Tonguç, beş dakikada sıfat öğrenmeye hazır mısın?
Bu imkansız günün böyle bir şey olamaz.
İmkansız diye bir şey yoktur. Sadece zaman alır. Sıfatları çok güzel bir şekilde beş dakikada hemen süreyi başlat Tonguç.
Başladım hocam.
Başladım. Harikasın. Şimdi sıfat esasında isimlerin özelliklerini belirten sözcüklere deniyor. Sıfatlarla isimler arasında adeta bir aşk var, bir sevgi var. Çünkü sıfatlar isimler olmadan olmaz. Mutlaka sıfatın önünde bir isim olmalı. Mesela, mesela bu bir telefon.
Evet hocam.
Bu telefon akıllı telefon. İşte akıllı sözcüğü bu telefon isminin sıfatı olmuş oluyor. Yani az önce sıfat kalp isim demiştik ya. Sıfatlar isimlerin anlamını tamamlıyor. Gelelim buraya. Burada kaç tane adam var Tonguç?
Burada üç tane adam var hocam.
Oh, iyi ki gösterdim. Üç, <laughs> üç adam dediğimizde buradaki üç sözcüğü Tonguç'um
<laughs> Ama gerçekten adam gibi adamlar bunlar hocam.
helal olsun. Şimdi bak.
Sağdaki özellik tipinden anlaşılmıyor.
<clears throat> Esasında üç insan demek lazım. Sıfat isim diyoruz ve sıfat yine ismin kalbini yakalamış. Peki buraya bakalım. İnternet. Burada da senin en sevdiğin tabii ki sınırsız internet dediğimizde burada yine sınırsız kelimesi sıfat oluyor ve isimle anlam ilişkisi kurmuş oluyor. Şimdi Tonguç'um sıfatlar temelinde ikiye ayrılıyor. Niteleme sıfatları genellikle
Hocam çeşitlerini bilmek zorunda mıyız?
zorundasın. Sınavlarda bunu soruyorlar Tonguç'um. Bir de belirtme sıfatları var. Belirtme sıfatları da hangi veya kaç sorusuyla bulunuyor. Şöyle kağıda düzeltelim. Kağıdımız kaymış. Tamam. Şimdi niteleme sıfatları az önce sorduğumuz gibi, söylediğimiz gibi nasıl sorusuyla bulunuyor Tonguç. Varlıkların rengini, şeklini veya durumunu belirtiyor. Mesela diyelim ki yeşil karpuz dediğimizde, gerçi yeşil onun şekli olmuyor.
Nasıl karpuz?
Biz e, iri karpuz diyelim. Senin sevdiğin tarzda iri karpuz.
İri kıyım.
İri kıyım karpuz. Şöyle iriyi ben de iri yazayım ki daha iyi anlaşılsın. İri karpuz dediğimizde şeklini belirtiyor.
Hocam siz niye bu kadar irisiniz?
Ben iri değilim evladım, normal zayıf bir insanım.
Aa.
Mavi balon dediğimizde mesela rengini belirtmişiz. Veyahut da e, ne diyelim, çalışkan karınca...
Nasıl karınca?
Ç- karıncalar genelde çalışkandır biliyorsun Tonguç'um. Çalışkan karınca dediğimizde de çalışkanın durumunu, niteliğini belirtmiş diyebiliriz. Bir de Tonguç bu niteleme sıfatlarına M P R S ekleriyle veya mi soru ekiyle pekiştirme yapabilirsin. Mesela karpuz, iri mi iri karpuz. Balon, masmavi balon. Veya çap çalışkan karınca veyahut da dangoz Tonguç dediğimizde bunlarda pekiştirme oluyor.
Dapdangoz çocuk.
Veyahut da C, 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 imtirak ve imse ekleriyle de küçültme yapıyorsun. Mesela karpuz ya, irice karpuz dediğinde iriden biraz küçük olmuş oluyor. Mavimsi balon ya tam mavi değil, maviye yakın.
Dangozumsu.
Dangozumsu, tam dangoz değil diyoruz.
Dangozum trak.
Dangozum trakta diyebiliriz, güzel. Belirtme sıfatları da Tonguç'um hangi veyahut da kaç sorularıyla bulunuyor. İsimleri işaret yoluyla belirtiyor. Mesela şu kedi dediğimizde bak ne oluyor? Hatta bu kedi diyelim, bu yakındakilere bu kullanıyoruz. Bu kedi dediğimizde bu işaret sıfatı oluyor. Şu kedi dediğimizde şu biraz daha uzaktaki şeyler için kullanılır Tonguç'um. Bu da yine işaret sıfatımız olmuş oluyor. Varlıkları sayı bakımından tam belirtmeyen sözcüklerde belgisiz yani belirsiz sıfat gibi. Hiçbiri, tümü, bazısı, birkaçı bunlar hep belirsiz. Mesela diyelim ki E, birkaç insan dediğimizde tam belli değil. Veyahut da e, herhangi bir adam dediğimizde bak herhangi bir adam dediğimizde bu da yine belirsizlik anlamı katıyor. Belli değil yani. Soru sıfatı ise yanına bir soru işareti koyuyorum. Bu varlıkları, isimleri soru yoluyla etkiliyor. Mesela diyelim ki nasıl soru dediğimizde zor soru, kazık soru, güzel soru dediğimizde bu hangi, hangi okulu kazandın, hangi okulda okuyorsun, hangi okulu bitirdin dediğimizde bunlar soru sıfatı olmuş oluyor.
Hangi okul? Hangi okula girdin?
Sayı sıfatları da birazcık matematikle alakalı Tonguç'um. İsimlerin sayılarını belirtiyor. Mesela diyelim ki vazo, eğer sen vazoya iki vazo dersen asıl sayı sıfatı oluyor. Ama diyelim ki birinci adam dersen bu sırasını belirttiği için sıra sayı sıfatı oluyor. Üleştirme sayı sıfatı ise şöyle bir şey. Burada mesela diyelim ki iki, üleştirme sayı sıfatı ikişer adam diyorsun.
En zoru burası hocam.
Bak burada er iki, üçer adam, dörder adam, beşer adam, altışar adam üleştirme oluyor. Birinci adam, ikinci adam, üçüncü adam veyahut da birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi bunlar hep e, sıra sayı sıfatı olmuş oluyor. Kesir sayı sıfatları ise işte yüzde iki indirim diyebilirsin.
Yüzde elli indirim.
Yüzde elli indirim veyahut da işte e, ne diyelim hmm, büyük indirim olunca biraz belirsizlik oluyor.
Büyük indirim. Yok büyük ama.
Niteleme.
Yüzde, yüzde elli indirim hocam.
Yüzde elli diyelim o zaman. Şöyle yüzde elli indirim dediğimizde bu kesir sayı sıfatı oluyor. Aynı zamanda yarım ekmek dediğimizde bu da kesir sayı sıfatıdır. Çünkü yarım da esasında bir bölü ikiye denk gelir. Bunu da mutlaka duymuşsundur.
Hocam ben belki sizi anlamadım hocam.
Belgisizi bir kez daha anlatayım madem. Biraz hızlı gittiğimiz için. Bak şimdi belgisiz sıfatta şöyle bir şey var Tonguç. Mesela ben senden diyorum ki Tonguç bana ee, ne diyelim mesela?
Şu karpuzu getir.
Ha, şu karpuzu getir dediğimizde karpuz burada ya, ben onu işaret ediyorum, diyorum ki şu karpuz diyorum. Veyahut da iri karpuz dediğimde karpuzun niteliğini belirtiyor. Ve hayır bak bunlar şimdi anlatıyorum.
Bu belgisiz mi oluyor hocam?
İki karpuz dediğimde sayısını anlatıyorum. İki karpuz sayısı. Şu karpuz işaret ediyor. İri karpuz dediğimde niteliğini bildiriyor. Ama bana biraz karpuz getir dediğimde, biraz karpuz getir dediğimde ne oluyor? Bu işte belirsiz. Niye?
Aa.
Yani nasıl yani biraz derken hocam az mı çok mu anlayamıyoruz. Şimdi o zaman belgisi de bir kez daha tekrar ettik. Artık ödüllü sorumuza geldik. Hadi bakalım çak beş.